Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda siz değerli izleyicilerime iki farklı yöntemle programsız olarak bilgisayarımızda VPN'i nasıl çalıştırabiliriz, bilgisayarımızda VPN'i nasıl kurabiliriz sorularından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar sizlere göstereceğim birinci yöntem internet tarayıcılarınızla alakalı. Tarayıcı nedir bilmeyen arkadaşlar için şöyle kısa bir özet geçeyim. Örneğin Google Chrome bir tarayıcıdır veya Opera bir tarayıcıdır. Yani internete girmemizi sağlayan, Google'da arama yapmamızı sağlayan tüm uygulamalar tarayıcı kategorisinde değerlendiriliyor. Ben şu an tarayıcı olarak Google Chrome'u kullanıyorum. Siz de eğer Google Chrome'u kullanıyorsanız direkt benim yaptığım işlemleri yapabilirsiniz. Veya farklı tarayıcılar kullanıyorsanız yine yaptığım işlemlerin aynısını yapabilirsiniz. Çünkü bunlar genel kurallar. Yani tüm tarayıcılarda aynı şekilde. İlk olarak arama kısmına gelip Chrome web mağazası veya eklentiler yazıyorum. Siz de kendi tarayıcınızda web mağazası veya eklentiler yazarak bu sayfaya erişebilirsiniz. Tabi sizin web mağazanız birazcık daha farklı olabilir veya bazı tarayıcılar Google Chrome web mağazasından uygulama eklemeye izin veriyor. Chrome'un web sayfasına da uğrayabilirsiniz. Belki sizin tarayıcınız da izin veriyordur. Her neyse bu kısma geldikten sonra arkadaşlar arama kısmına VPN yazıyoruz. En çok güzel yorum alan VPN'i indirip kurabilirsiniz. Bu zaten kurulum otomatik olarak oluyor. Siz sadece ekle diyorsunuz. Yani programsız kategorisine giriyor. Ekstradan bir şeylerle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Ben Secure VPN'i kullanıyorum. Ayrıca onu da kurabilirsiniz. Bazı driverlar Türkiye'de olmuyor. Yani Türk sitelerinde yüklenmiyor. Ben de gidip bunu yabancı sitelerden yüklemek zorunda kalıyorum. Bunun için Secure VPN gayet işimi görüyor. Geçelim ikinci yöntemimize. Bu birazcık daha Windows'un ayarlarıyla alakalı. Tarayıcımızı kapatıyoruz. Ardından Windows'un arama kısmına gelip buraya VPN yazıyoruz. Gördüğünüz gibi en başta VPN bağlantısı ekle kısmı çıktı. Siz de tabi en başta çıkmazsa VPN bağlantısı eklenin tamamını yazabilirsiniz. Bu Windows 10'da da aynı şekilde, Windows 8.1'de de aynı şekilde, Windows 11'de de aynı şekilde arkadaşlar. Buradan VPN bağlantısı ekle kısmına tıklatıyoruz. VPN sağlayıcısı olarak zaten otomatik olarak Windows yerleşik seçiliyor. Siz de seçili değilse buradan tıklatarak seçebilirsiniz. Bağlantı adı kısmına herhangi bir şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Önemli değil. Yani kendi isminizi de yazabilirsiniz. Rastgele random da atabilirsiniz. Önemli bir şey değil. Bu kısımda sunucu adı veya adresi yazan kısım için arkadaşlar VPN Book sitemize geliyoruz. Bu siteyi zaten çoğu kişi biliyor. Güvenilirlik konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Burada dediğim gibi sunucu adı veya adresi yazan kısım için VPN Book sitemize geliyoruz. Zaten bu sitenin linkini de aşağıya bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz.
Buradan arkadaşlar gelip istediğimiz ülkeye göre herhangi bir tanesini kopyalıyoruz ve sunucu adı veya adresi yazan kısma yapıştırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi aşağıda VPN türü yazan bir kısım var. Burada seçmemiz gereken seçenek noktadan noktaya tünel protokolü, yani PPTP. Bu adımda hallettikten sonra kullanıcı adı ve parola kısmına da yine VPN Book sitemizde yazan kullanıcı ve parolayı teker teker yazıyoruz. Ardından kaydedip çıkıyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle bilgisayarımızda VPN'imizi oluşturduk. Ardından hemen bu kısma gelip buraya tıklatıp bağlan diyerek VPN'e hızlı bir şekilde bağlanabiliriz. Kullanımınız bittikten sonra yine aynı sayfadan bağlantıyı kesmeyi unutmayın veyahut da bağlantıyı kesmek isterseniz bu kısımdan kesebilirsiniz. Yani bağlanmak veya bağlantıyı kesmek için yine bu sayfayı kullanacağız. Böylelikle bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca teşekkürler kısmından bana ücretli olarak desteğinizi gönderebilirsiniz veya ücretsiz olarak beğeni kısmına tıklatabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.